Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlerle evde tavuk göğsü tatlısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın kıvamı sakız gibi uzadıkça uzuyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi tavuk göğsü tatlısının yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim: 2 litre yarım yağlı süt. Evet, bu sütün sadece 1750 mililitresini kullanacağım. Ve subye yapımı için bir su bardağı dolusu baldo pirinç. Bu pirinci bir gün önceden ıslattım. Sizlerin de bir gün önceden ıslatması gerekiyor. 2 su bardağı silme toz şeker ve yine önceden haşlamış olduğum 80 gram kadar tavuk göğsü. Tavuk göğsünün de taze kesilmiş olması, tavuğun taze kesilmiş olması önemlidir normalde ama bulamazsanız tabii marketlerden de temin edebilirsiniz. Evet, öncelikle sütleri tencereye boşaltıyorum. Birini komple boşaltacağım. Diğerinin dibinde 250 mililitre kalacak şekilde bırakıyorum ve onu dolaba kaldıracağım. Evet, 1750 mililitre sütü tencereye aldıktan sonra ocağa alıp altını kısık ateşte yaktım. Ve şimdi subyemi güzelce blenderdan geçiriyorum. Subyenizi içinde hiçbir pirinç tanesi kalmayacak şekilde tamamen blenderdan geçirmeniz gerekiyor. Eğer subyenin içinde pirinç taneleri varsa subyeyi kesinlikle süzdürmelisiniz. Ve şu anda benim subyem hazır. İçinde tek bir tane toz şeker tanesi kadar bile pirinç kalmadı. Tamamen subyemi çektim. Şimdi ise tavuğu hazırlayacağım. Tavuğu didikleme işlemini yaparken de böyle elinizle tek tek uğraşmanıza kesinlikle gerek yok. Bu hem çok vaktinizi alacaktır hem de tavuk tamamen tel tel olmayacaktır. Bakın kalın kalın tavuk duruyor, yani o kadar inceltmeme rağmen, o kadar uğraşmama rağmen bunu size göstermek için yaptım. Evet, tavuğunuzu direkt olarak merdane ile bu şekilde birkaç kez ezip hafif ılık suyun içinde karıştırarak tamamen ayrılmasını ve tel tel olmasını sağlayabilirsiniz. Çok basit bir işlem. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Evet, tavuk tamamen ayrılmış, tel tel olmuş durumda.
Şimdi daha büyük bir kabın içine alacağım ve daha fazla suyla tavuğun hepsini güzelce suyun içinde tel tel yapacağım. Evet, merdane ile güzelce ezdim tekrar. Ve daha fazla suyun içerisine aldım. Güzelce karıştırıyorum. Bakın fazla olan suyunu da süzdüm. Tavuk tamamen tel tel gözüküyor. Evet, az önceki tavukla hiçbir alakası yok. Bakın o da tezgahın üzerinde duruyor. Onu size göstermek için yaptım. Hemen ardından tavuğunuzu güzelce süzebilirsiniz. Bir de bu şekilde göstereceğim size tavuğu. Bakın yaş olduğu için birbirine girmiş durumda ama sütün içinde tamamen açılacak, tel tel kalacaktır. Diğer tavuğu hiç kullanmayacağım. Onu direkt olarak kaldırıyorum. Sizler de tavuğunuzu bu şekilde hazırlamayın arkadaşlar. Aynı suyun içinde didik didik benim yapmış olduğum gibi o şekilde yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Evet, süt kaynadıktan sonra üzerine toz şekeri ekleyip güzelce karıştırıyorum. Şeker tamamen karıştıktan sonra üzerine tavuğu ekliyorum. Ve tekrar karıştırma işlemine devam ediyorum. Yalnız bu işleme çırpma teliyle devam etmemelisiniz. Yoksa tavuklar bu şekilde çırpma telinize yapışacaktır. Karıştırma işlemine bir tahta kepçe ile devam edebilirsiniz. Tahta kepçeye kesinlikle tavuk yapışmaz. Bakın sütün içinde de hiç gözükmüyor zaten tavuk. O kadar tavuk ekledim. Tel tel olduğu için sütün içinde tamamen dağıldı ve şimdi göstereceğim size, bakın. Tavuklar nasıl geliyor süzgece. Gördüğünüz gibi. Evet, sütümü bu şekilde ağır ağır tekrardan kaynatacağım. Ve şu anda süt kaynıyor. Üzerine subyesini ekleyeceğim azar azar. Tabii subyeyi eklerken ocağın altını tamamen kısmalısınız. Yani ocağın altı en kısık ayarda olmalı. Eğer yüksek ateşte subyeyi üzerine eklerseniz direkt olarak sütün içinde topaklanmalar olacaktır. Bir miktar subye ekledim. Sütün altını biraz daha açtım. Fazla değil, çok az daha ateş verdim. Ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Tatlının kıvamını subyeyi azar azar ilave ederek ayarlayacağım. Evet, tekrar kaynadığı zaman üzerine biraz daha subye ilave ettim. Evet, tekrardan kaynatıp kıvamına bakacağım. Ona göre biraz daha subye ekleyebilirim.
Evet, biraz daha subye ilave ediyorum ve tekrar kaynatacağım. Evet, şu anda kaynıyor. Tavuk göğsü tatlımı bu şekilde aralıksız 6-7 dakika kaynatacağım ve bu kadar subye kaldı. Eğer tatlınızın tamamen sakız gibi olmasını, daha sert kıvamı olmasını istiyorsanız subyenin tamamını tatlıya ilave edebilirsiniz. Benim tavsiyem de sizin subyeyi tamamen ilave etmenizdir. Yani kıvamı hem sert olacaktır hem de sizi uğraştırmayacaktır porsiyonlarken. Evet, sütümü bu şekilde sürekli karıştırarak 6-7 dakika güzelce kaynatıyorum. Bakın kıvamı da sakız gibi olmaya başladı zaten. Tatlımı 7 dakika boyunca bu şekilde sürekli karıştırarak kaynattıktan sonra direkt olarak ocaktan alabilirim. Ocaktan aldıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar vanilya ilave edip güzelce karıştırıyorum. Evet, tatlı kaşığında tamamen dolu olmaması gerekiyor arkadaşlar. Hemen sıcak tatlıyı dikdörtgen bir borcamın içine döküp bu şekilde soğutacağım. Soğuduktan sonra dolaba kaldırıp bir gece dolapta dinlendireceğim. Bir gün dolapta dinlenecek. Bir gün dolapta dinlendikten sonra dolaptan çıkarmadan porsiyonlama işleminden önce 15 dakika dondurucuya atıp porsiyonlama işlemini dondurucudan çıkardıktan sonra yapacağım. Evet, dondurucudan çıkardım. Bu şekilde kenarlarını çizdim bıçakla. Şimdi ise porsiyonlama işlemi için tatlıyı 3'e bölüyorum. Her seferinde bıçağımı suya batırıyorum. Bakın, silistrem de suyun içinde bekliyor. Bu şekilde direkt ıslak silistre ile tatlıyı kaldırıp kaselere rahatça koyabiliyorum. Her seferinde elinizdeki silistreyi olsun, spatulayı olsun kesinlikle ıslatmanız gerekiyor. Yoksa tatlıya yapışacaktır, sizi uğraştıracaktır. Evet, tatlının hepsini bu şekilde güzelce porsiyonluyorum. Kazandibi tatlısı tarifimi izlemek isterseniz de üstte çıkan karta tıklayabilirsiniz. Evet, ben 4 porsiyon olacak şekilde kaselere aldım. Geriye kalanını direkt olarak bir tabağa alacağım. Yan komşumuza sözüm vardı. Bu tabağı komple yan komşuya vereceğim arkadaşlar.
Evet, üzerlerine de hafif tarçın ilave ediyorum. Orijinal fırın sütlaç tarifimi de izlemek isterseniz üstte çıkan karta tıklayabilirsiniz. Evet, bakın tatlım hazır. Kıvamını da görüyorsunuz. Sakız gibi sünüyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Önceden kazandibi tarifi de paylaşmıştım. Kazandibi tarifimi deneyenler zaten lezzetini, kıvamını bilirler. Evet, şimdi tadına bakıyorum ve gerçekten tadı harika. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.